Sen toprağına.
Bir yol vardır, hak yoludur bulun.
Ben fotoğrafı biraz sileyim de helal et. Yani beni şey yapma. Hayırlı işler.
Türkiye yüzyılını inşa etmek için yine reis, yeniden reis diyoruz.
Her şey çok güzel olmuş Ekrem Başkan.
İstanbul bugün yorgun, üzgün ve yaşlanmış, biraz kilo almış, ağlamış yine.
Nöbetçiler bir görüşme yapmıştı ve bir yemek yenecekti. Yemek organizasyonu. Sağ arka tarafa da diğer arkadaşımız giderse sevinirim. Kendinizi tanıtarak buyurun lütfen.
Merhaba, ben Abdullah.
Var mı dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü peşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Hani diyoruz ya, arkasına bakmadan görev yapan arkadaşlar. Teşkilatta daha önce gençlik kollarında görev yapmış, kadın kollarında, ana kademede ama ben şu anda resmi siyasi bir görevim yok. Ben karışmayayım diye düşünmeden ben buradayım, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındayım diyen ve bunu organize eden ekibin başı, kaptanı Taha Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ve de teşekkürümü devam ettiriyorum. İlk buluşmayı nöbetçilerin İstanbul buluşmalarının ilkini Bahçelievler'de yaptı.
Genç belediye başkanlarımızı temsilen söz almış bulunmaktayım. İstanbul'umuzda AK Parti gençlik kollarımızda görev yapmış 4 belediye başkanlarımızdan bir tanesi olarak görev yapıyoruz. Özellikle almış olduğumuz görev süresi içerisinde gençlik kollarındaki görev yapan bütün arkadaşlarımızın ve bütün gençlerimizin sorumluluğunu üzerimizde hissederek görev yapma gayreti içerisindeyiz. Cumhurbaşkanımızın özellikle gençlerimize ne kadar güvendiğini, gençlerimizi siyaset sahnesinde her zaman kendi ifadesiyle, gençler bizler sizleri yedek kulübesinde değil, ilk 11'de sahada görmek isteriz sözünün her zaman karşılığını AK Parti gençlik kollarında görev yaparken en derinden hissettik.
Allah'ın izniyle 5 yıl daha görev verdik.
Şimdi önümüzde bir yerel seçim var ama bu 15 Temmuz meselesi Türkiye'de siyasi tercihlerde maalesef, maalesef diyorum. Keşke 15 Temmuz meselesinde Türkiye'de böyle bir kutuplaşma onun etrafında olmasaydı. Keşke 15 Temmuz meselesinde milletçe hepimiz aynı safta yer alsaydık. Çünkü bu bizim için bir varoluş meselesiydi. Ama bakın daha yeni Antalya'da olan meseleyi görüyorsunuz. Yani maalesef bir tarafta 15 Temmuz darbesi başarılı olsaydı isteyenler var. Bir tarafta da o darbenin karşısında millet cephesinde yer alanlar var. Ve hala bu cephe olduğu yerde duruyor maalesef. Gönül isterdi ki hemen 15 Temmuz'un ardında muhalefet durması gerektiği yerde dursun ve Türkiye'de siyasi tablo 15 Temmuz şartlarında oluşmasın. Ama bugün dahi, yerel seçimlerde dahi hala 15 Temmuz çizgilerinde bir kamplaşmayı görüyoruz. Onun için nöbette olunması önemli. Onun için teyakkuzlu olmak zorundayız. Onun için bu vatanı, bu vatanın düşmanlarıyla işbirliği içinde olanlara bırakmama kararlılığını 15 Temmuz günü akşamı olduğu gibi aynen korumak zorundayız. Eğer siz bugün başımızda yine hamdolsun 21 yıldır olduğu gibi Cumhurbaşkanımız var. Bugün 21 yıldır başımızda olduğu gibi Cumhurbaşkanımız başımızda, reisimiz başımızda. 5 yıl sonra, Cumhurbaşkanımızdan sonra o zaman ne olacak? O zaman bu teyakkuzu eğer korumazsanız, eğer nöbetteyiz anlayışıyla bu işlere yaklaşmazsak, ondan sonra yine bu hainlere gün doğabilir. Allah korusun. Onun için yerel seçim, genel seçim fark etmez. Türkiye'de adeta bir hak ile batıl mücadelesini andıran bu kamplaşma bu şekilde sürdüğü müddetçe nöbetteyiz, nöbette olmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Değerli genç kardeşlerim, hakikaten bu 5 yıla da yaklaştık, 4,5 yıl. Bu 4,5 yıl maalesef İstanbul iyi yönetilmedi.
İyi yönetemediklerini biliyorlardı ki birçok konularda dediler ki Ankara bize köstek oluyor. İktidar bize engel olduğu için yapamıyoruz. Yoksa neler yaparız? Bunu niye kullandılar? Sözüm ona Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklardı ya. 8-9 kişi birden Beştepe'de görev alacaklardı. Sözüm ona senaryo oydu. Argümanları da bu. Ankara bize engel olduğu için yapamıyoruz. Hele bizi bir iktidarı bize verin, o zaman görün. E şimdi sana millet yine vermedi iktidarı. O zaman şunu deyin diyebilirseniz. Ya iktidar bizde değil, biz sözlerimizi yine yerine getiremeyeceğiz. Bunu deyin o zaman. Öyle değil mi? Dolayısıyla eğer Ankara size engel oluyorduysa niye geliyorsunuz bu göreve talip oluyorsunuz? Cumhurbaşkanımız 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman Ankara gerçekten ona köstek olmasına rağmen bunu bahane yapmadı. Ne yaptı? Her gün hizmetle uğraştı. Her gün vatandaşının yanında yer aldı. Çöpten, çamurdan, çukurdan İstanbul'u kurtardı. Şimdi 30 yıl öncesine göre belki 30 kat zengin bir İstanbul, 30 kat zengin bir ülkede yaşıyoruz. Bu kadar borç harç yok. Ekonomi bu kadar güçlü. İstanbul'un birçok temel sorunu halledilmiş. Ama beyefendi hala sözlerini yerine getiremiyor. Birçok bahanenin arkasına saklanıyor. Tatil bana yakışıyor, uyumak bana yakışıyor diyor. Ne zaman bir başı sıkışsa işte Bodrum'dan çıkıyor, bilmem nereden çıkıyor. Böyle İstanbul yönetilmez. İstanbul'a sevdası olan, İstanbul'u seven adam böyle gözü dışarılarda olmaz. Onun için her zaman İstanbul'a kim belediye başkanı olursa onu biz 94 yılında İstanbul'a belediye başkanı olan Tayyip Erdoğan'la kıyaslayacağız. Çıtayı oraya koyacağız. Verdiğin sözleri tutuyor musun? İstanbul'a yatıp İstanbul'a kalkıyor musun diye soracağız. Dolayısıyla bu adam bu işi yapmadı. Bu adam yan gelip yattı. Bu adam gözünü Ankara'ya dikti. Bu adam CHP'nin başına mı geçecek? Cumhurbaşkanı mı olacak? Bunları beklemekten ömrümüz geçecek. Bari İstanbul'u kurtaralım. İstanbul'u Tayyip Erdoğan gibi seven, vatandaşını ayrım gözetmeksizin Tayyip Erdoğan gibi seven bir başkana, bir zihniyete İstanbul'u emanet edeceğiz. Hamdolsun ki gördük bu sayede AK Parti belediyeciliği neymiş, karanlık belediyecilik neymiş, bu dönemde çok güzel gördük. Verdiği sözleri koy alt alta, yaptı mı yapmadı mı bak karşısına, yok, yok, yok.
Bugünden çevremizde bunları anlatacağız. Bunları konuşacağız. İstanbul artık bu daha bugün gelirken yine bir otobüs. Yine bir otobüs. Bugün gelirken yine bir otobüs. Başka bir otobüse aktarma yapıyorlardı. İşte otobüs bakımını kendi yandaşına peşkeş çekeceğim diye dertlenirsen ne olur? Otobüsler yolda kalır. Allah İstanbul'u dertten, musibetten korusun bunlar varken. Yoksa bunlar bütün bu belalar başlarına gelse altında kalırlar. Allah korusun. Kentsel dönüşüm hiçbir zaman gündemlerinde olmadı. İstanbul'a deprem geliyor geliyor derler ama verdikleri söz 100 bin konut, daha 3 bin konut yok. 5 yıl geçti, 100 bin konut söz var, 3 bin konut yok. Ne verdikleri kreş sözlerini tuttular, ne verdikleri yeşil bantları, yeşil hatları, yeşil alanları yaptılar. Varsa yoksa bizim başkanlarımız döneminde başlatılmış yürüyen işleri bitirebildilerse bitirdiler. Zaten metro falan bitirmek yok. 5 tane metro hattı bitirdik dedikleri nedir? İnceleyin bakın. Hikaye. Bir tanesi bir durak, bir tanesi füniküler, başka bir şey yok. Kapatılan metro projeleri, bitirilen projeler, yani yapılmamak üzere işte temel atmama törenleri, yazıklar olsun. Onun için bu teyakkuzu elden bırakmayacağız. Öyle bir liderimiz var ki işte görüyorsunuz genç ekibi. Çok genç yaşta kendisi 30 yaşında İstanbul İl Başkanı oldu. 40 yaşında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Onun için 30'lu yaşlarında, 40'lı yaşlarında gençlik kollarından yetişmiş nice arkadaşımız ilçe belediye başkanı oldu. Efendime söyleyeyim belediye meclis üyesi oldu, milletvekili oldu, 20'li yaşlarında milletvekili oldu ve olmaya devam edecek. Sizlere güvenen, bu ülkenin yönetiminde hak ettiğiniz yerde olmanızı isteyen bir liderimiz var. Onun arkasında dağ gibi sapasağlam durmak için hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Allah yar ve yardımcımız olsun. Çalışacağız ve Allah'ın izniyle Rabbim olması gerektiği gibi bu İstanbul'da da Ankara'da da Tayyip Erdoğan'ın belediyeciliğini, AK Parti kadrolarını yeniden yerel yönetimlere getirecek. Şimdiden Allah hepinize, hepimize güç kuvvet versin diyorum.